Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle salatalık turşusu yapımını paylaşacağım inşallah. Ben daha önceden şişelerimi yıkadım sıcak suyla. Salatalıklarımı dört beş defa yıkadım ve kavanozlarıma yerleştirdim. İçine sarımsağımı, biberimi ve limonumu da ekleyerek tuzunu da ekleyelim. Turşularımızı yapalım. Evet arkadaşlar, bu küçük kavanozlara bu ayarda, tam kaşığımız dolu değil, kaya tuzu kullanıyoruz. Bu kavanozlarımız biraz daha büyük olduğu için tam dolduruyorum kaşığımı ve tam ölçü oluyor. Daha önce yaptım ve yedik bile. Tekrar yapıyorum kış için. Evet arkadaşlar, yarım çay bardağı da sirkelerimi ekleyerek küçüklere yarım koydum. Büyüklere biraz fazla koyuyorum. Evet arkadaşlar, sirkemizi de ekledik. Sıcak suyumu da ben daha önce kaynatmıştım. Cezveyle koyalım dolana kadar. Evet arkadaşlar, sıcak suyla yapınca salatalıklarımız çıtır çıtır oluyor. Ve kavanozlarımızın kapağını kapatıyoruz. Hem böyle sıcak suyla olunca vakumlanmış oluyor. Bozulma riski de kalmıyor. Evet arkadaşlar, şunu şöyle.
Evet arkadaşlar, ben turşumu yaptım. Yapan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.